Beşiktaş Kulübü'nün iki bin yirmi beş yılı Olağan İdari ve Mali Genel Kurul toplantısı başladı. Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleştirilen kongrenin Genel Kurul Divan Başkanlığı'na Affan Keçeci seçildi. İstiklal Marşı'yla başlayan kongrede Yönetim Kurulu'nun idari ve mali faaliyetleri okunacak. Denetim Kurulu'nun raporlarının üyelere aktarılmasından sonra siyah-beyazlı kulübün üç ayrı döneminin ibrasına geçilecek. Görüşmeler bölümünde yapılacak konuşmaların ardından bir Haziran iki bin yirmi dört ila yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört ila on bir Mayıs iki bin yirmi beş, on bir Mayıs iki bin yirmi beş ila otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş dönemlerinde görev alan yönetim kurullarının ayrı ayrı idari ve mali bakımdan ibrası üyelerin oylarına sunulacak. Bu arada bir Haziran iki bin yirmi beş ila otuz bir Mayıs iki bin yirmi altı bütçesinin oylanacağı kongrede eski başkanlardan Hasan Arat hakkında verilen bir yıl süreli geçici çıkarma disiplin yaptırımı da oylanacak. Borç açıklandı. Beşiktaş Kulübü'nün iki bin yirmi beş yılı Olağan İdari ve Mali Genel Kurul toplantısında siyah-beyazlı kulübün borcu açıklandı. Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıda mali konularla ilgili bilgi veren Denetim Kurulu üyesi Özgür Şentürk yaptığı konuşmada, siyah-beyazlı kulübün borcunun otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla on yedi milyar yedi yüz otuz bir milyon yedi yüz altmış yedi bin yedi yüz altı lira olduğunu söyledi.